Öyle herhalde bak.
Samsun'da çocuklar artık ekmek ve keklerden çikolata topu yaparak israfa dikkat çektiler.
Tarım Örgütümüz F A O'nun yaptığı bir araştırmada dünyada bir nokta üç milyar ton e, gıdanın, ülkemizde de on sekiz nokta iki milyon ton gıdanın çöpe atıldığı ile ilgili bir araştırması var.
Samsun İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Uluslararası Gıda Kaybı ve İsrafına Karşı Farkındalık Günü'nde etkinlikler düzenlendi. Etkinlikte İlkadım ilçesi yirmi üç Nisan Ortaokulu öğrencileri tarafından artık ekmek ve kek kırıntılarından çikolatalı toplar yapıldı.
Etkinlik gerçekten güzel olmuş. Şu an e, bütün malzemelerimizi karıştırdık, hamur kıvamına getirdik ve arkadaşımla beraber yuvarlığa getiriyoruz.
Evde de israfa dikkat ediyor musunuz?
Evde de israfa evet dikkat ediyoruz.
Evlerdeki aslında çok az israf oluyor dedikleri ama birleşince çok büyük israflar aslında ortaya çıkan şeyleri küçüklüklerinden engelleyebilmek için böyle bir anlamlı bir etkinlik yapmaya kalktık. Ee, küçük ama önemli bir etkinlik diyelim buna.
İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam her doğan çocuğun açlık ve yoksulluk tehlikesi olduğunu belirterek gıda israfı ile ilgili yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler verdi.
iki bin yirmi yılı içerisinde de Gıdanı Koru Sofrana Sahip Çık kampanyasıyla tüm ülkede kampanya başlattı. Ee, bunun şeyinde nedir? Gıdalarımızın çöpe gitmesini önlemeye veya atık gıdalardan yeni bir ürünlerin oluşturulmasına, yine yemek firmalarımızdan veya e, gıda üretimi yapan yerlerden geri dönüşümde hayvancılık yemi, hayvan yemi olarak üretilmesiyle ilgili birçok e, gıdanın israfını önleyecek çalışmalar yapıldı. İsrafın önlenmesine yönelik bir çalışma yapıyoruz. Bugün inşallah e, israfın tamamen ülkemizde ve dünyada bitmesini ve biliyorsunuz her doğan çocuğun mutlak surette açlık riski, tehlikesi var, yoksulluk tehlikesi var. Bunları göz önünde bulundurmamız gerekir. Bu çocuklarımızın da geleceği, ülkemizin geleceği, gıda ile ilgili sıkıntılarını inşallah bu şekilde de aşmış olacağız diyorum.